Herkese selam. Arkadaşlar, bu derste biliyorsunuz sık sık programlama quizleri, programlama sınavları e, yapacağız. Mülakat soruları olacak. Bunlar arkadaşlar basitten zora doğru gidecek. Yani ilk bildiğiniz gibi C plus plus dersi sıfırdan başlıyoruz. E, başladık anlatmaya. Dolayısıyla sorularımız da yavaş yavaş zorlaşacak. İlk sorularımız tabii öğrendiğimiz derslerin içeriğine göre daha basitti. Şimdi yavaş yavaş zorlaşmaya başladı. Şimdi bugün de e, şu ana kadar gördüğümüz konuları kapsayan bir tane e, yine sınav sorusu arkadaşlar. Sınavlarda çıkan bir soru bu. E, çok zor değil ama önceki sorularımıza göre biraz daha zor tabii. Şimdi sorumuz şu, programlama sorusu tabii ki. Kullanıcının konsoldan girdiği sayıya göre ekrana aşağıdaki şekilde çıktı veren programı yazınız diyor. Şimdi mesela kullanıcıya lütfen bir sayı giriniz diyecek. Kullanıcı mesela dört girdi diyelim. Ekrana işte bir yazacak ilk satır. İkinci satıra bir tane bir ilk satıra. İkinci satıra iki, iki tane iki. Üçüncü satıra üç tane üç. Dördüncü satıra dört tane dört yazıp çıkacak program. E mesela beş girseydi kullanıcı ne yazacaktı? beş tane beş yazacaktı. Aynı şekilde mesela iki girmiş olsaydı şurada kesin şu kadar yazacaktı sadece. bir ve iki iki yazacaktı. Dolayısıyla e, bu şekilde bir program yazmamız isteniyor arkadaşlar. Siz isterseniz bunu bir düşünün. E, ben başlıyorum yazmaya. Şimdi arkadaşlar burada temel algoritma geliştirme e, de yavaş yavaş kafanızda oturması gerekiyor. E, şimdi yeni başladığınız programlamaya ya da C plus plus'a algoritmaların bir anda e, karmaşık algoritma yapma şeyiniz yok arkadaşlar tabii ki. E, imkanınız yok ama yavaş yavaş bunun temelini atmamız gerekiyor. İşte burada da ilk algoritma temelini atacağız. Şimdi kullanıcıdan bir sayı alacağız. Bu basit arkadaşlar. İlk ondan başlayalım hemen. Önce bir mesaj verelim. Kullanıcıya şunu yazalım arkadaşlar. Direkt buradan kopyalayıp. Evet. Ee, kullanıcıdan bir sayı girmesini istedim. Ve cin ile sayımı alacağım. Cin e, ile sayımı alacağım arkadaşlar. Şurada da integer sayımı e, burada da belirttim. Şimdi sayımı kullanıcı girdi. Şuraya kadar yaptık. Kullanıcı girdi. Bundan sonrasını nasıl yapacağız? Esas zor olan kısım bu arkadaşlar. Burada şimdi algoritma şu şekilde düşünmeniz gerekiyor. Kullanıcının girdiği sayı kadar bir kere ekrana aynı sayıdan yazacaksınız. Kullanıcının girdiği sayı kadar ekrana aynı sayıdan yazacaksınız. Ama burada istenen şu. Mesela iki girdi, iki tane iki. O basit arkadaşlar. Bir önceki derste hatırlıyorsanız for loop'larda yapmıştık. İşte şöyle derdik. Mesela for int derdik. I eşittir birden i küçüktür sayıya kadar i artı e, i artı artı derdik, değil mi? Bunu bu şekilde dedikten sonra cout'la ekrana ne derdik arkadaşlar? Kullanıcının girdiği sayı kadar yazardık. Ee, bu mesela iki girmiş olsa iki tane iki yazar. İsterseniz çalıştıralım, görelim hemen.
Şimdi adım adım gidiyoruz arkadaşlar. Şu anda çözüme daha ulaşmadık ama çözümü bulmak için yöntemler düşüneceğiz. Ee, tabi burada ben bir şey unuttum. Şu şekilde eşittir olacak. Küçük eşittir olması gerekiyordu. Normalde arkadaşlar ee, heh, şöyle göstereyim. Normalde ben ee, şöyle göstereyim bir saniye. Kaydet aslında kontrol S ile kaydedilebiliyor ama ben size görün diye şey yapıyorum arkadaşlar. Buradan e, mouse'la yapıyorum ama e, kontrol S ile bundan sonra yapabilirim. Aklınızda olsun. Siz de çalıştırmadan önce bir şey değişiklik yaptığınız zaman kontrol S ile alışkanlık hale getirin, kaydedin. Mesela lütfen bir sayı giriniz. iki girdim. iki tane iki yazdı. Çıktı. E, bu arada bir boşluk bırakalım. Bakın burada boşluk var. Şöyle bir tane boşluk bırakıyorum. Şöyle e, kontrol S ile save ettim bu sefer. Çalıştırıyorum. Mesela bu sefer üç girelim. üç tane üç yazdı. Tamam, gayet güzel arkadaşlar. Bunda bir sıkıntı yaşamıyoruz. Ee, aslında şu şeyi, boşluğu şu sayıdan sonra bırakmamız gerekiyor. Şöyle yapalım. Daha doğru olur. Evet, daha doğru oldu. Boşluğu sayıdan sonra bırakmak gerekiyor. Evet. Şimdi e, üç tane üç yazdı ya da iki tane iki yazdı ama bizden istenen o değil. Bizden istenen bizim girdiğimiz sayıya kadar bu işlevi tekrar etmesi. Yani şu işlemi bizim gir mesela girdiğimiz sayı üç ise önce bir için bir tane bir, sonra iki, iki için iki tane iki, en son bizim girdiğimiz sayı için üç tane üç yazsın. Bunu nasıl sağlayabiliriz arkadaşlar? Yani tek loop, bir for loop'la bunu yap, yapabilir miyiz? Düşünelim. Birden sayıya kadar üç kere saydırım. bir, iki, üç diye yazdırsam olmaz. Mümkün değil arkadaşlar. Yani bu işlemi bir tane for loop'la yapmanız mümkün değil. İşte burada devreye iç içe döngüler giriyor. Yani iç içe for loop. İki tane for loop'u kullanmanız gerekiyor. İngilizcesi nested for loops ya da nested loops diye Google'da aratabilirsiniz bu tarz örneklere. İç içe for loop kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Nasıl yapacağım peki? Ben şöyle yapacağım. Kullanıcının şu işlemi, kullanıcı aslında sayı yazıyor ya. Bu işlemi arkadaşlar kullanıcının girdiği bu, bu işlemi kapsayan bir üç dış for loop yazacağım. Yani kullanıcının girdiği yere kadar bir döngü yapacağım. Mesela şöyle for, buna da j diyelim. Int j eşittir birden, tamam mı? J küçük eşittir sayıya kadar. Kullanıcının girdiği sayıya kadar bir for loop yaptım şu anda. Şöyle arkadaşlar. Bu for loop'un içinde olacak bu loop'un.
Benim bu loop'um dışarıda birden üçe kadar bir tekrar edecek. Mesela bir için ben bunu çalıştıracağım. iki için şunu çalıştıracağım. üç için bunu çalıştıracağım. Yani bu bir için bu i eşittir birden sayıya kadar değil yalnız burada. Burada j'ye kadar. Dikkatinizi çekiyorum arkadaşlar. Burada şuna dikkat edin, j'ye kadar olacak. İlk döngünün indeksine kadar. J eşittir birden j, mesela diyelim ki j'yi üç girdi. J eşittir birden j küçük eşittir üçe kadar j art, artı artı gidiyor. J şu anda bir diyelim. Aşağı geldi. Int i eşittir birden i küçüktür j. J şu anda bir olduğu için e, i de şu anda bir. birden bire kadar, yani bir kere dönecek. Geldi buraya. Cout sayı değil. J'yi yazdıracağım burada. Bu arada. Tamam mı? I eşittir birden i küçük eşittir bir. Tamam. I artı artı geldim. Cout j dedi. biri yazdı. Sonra for loop i iki olduğu için, iki de birden küçük olmadığı için bu loop'tan çıktı. Tekrar yukarıdaki loop'a geldi. Şimdi j iki oldu. Bu da j'yi bir artırdı. İkinci döngüdeyiz. J iki de şu anda j eşittir iki. J küçük eşittir sayı. üç mü? Sayı üç çünkü değişmedi. üçten küçük küçük. Evet. Buraya şu koşulu sağladığım için buraya girerim. Buradan bitip buraya geri döndüğümde şunu yaparım. Bakın unutmayın. For loop'lar da bu şekildeydi. Ee, şuradan başlarım. Şu koşulu sağlıyorsa şu kod bloğuna girerim, yaparım ne istiyorsa. Sonra çıkarım. Ee, şu işlemi yaparım. Sonra tekrar kontrol ederim. Tamam, bu şekilde. J şu an iki. Ee, i eşittir birden i küçük eşittir J'ye. J iki olduğu için i küçük eşittir iki. bir ikiden küçük mü? Küçük. Güzel. Cout J diyor. J iki olduğu için ikiyi yazdı. Boşluk bıraktı. Tekrar bu loop'ta bitmedi bu loop. I plus plus oldu. I iki oldu. iki olduğu için i iki küçük eşittir iki olduğu için tekrar girdi. ikiyi bir daha yazdırdı. Çıktı buradan. i'yi bir artırdı arkadaşlar. I ne oldu? üç oldu. Peki şu koşula bakar. üç küçük eşittir iki mi? Hayır değil. Kesinlikle değil. O yüzden bu loop'u sonlandırır. Tekrar buraya gelir. Buraya geldiği zaman şu koşulu yapar. J iki idi. J'yi bir artırdı. J üç oldu. Koşula tekrar kontrol eder. J küçük eşittir sayı mı? J küçük eşittir üç küçük eşittir üç mü? Sayımız üçtü. J de şu anda üç. üç evet. Tekrar buraya girer. Şimdi birden üçe kadar e, i'yi i birdi. bir e, küçük eşittir i üç mü? Doğru. Hemen yap. E, J'yi yaz. J şu an üçtü. üçü yazar. Boşluk bırakır. Bakar tekrar i'yi iki yapar. Buraya gelir. iki küçük eşittir üç mü? Evet. Bir daha yazar üçü. Sonra tekrar artırır. I üç olur. üç küçük eşittir üç mü? Doğru. Bir daha yazar. üç tane üçüncü yazdı şu anda. Sonra buraya gelir. i'yi dört yapar. dört küçük eşittir üç mü? Hayır değil. Bu döngü sonlanır. Çıkar buradan buraya gelir. Burada J'yi bir artırır. J dört olur. Burada bakar. dört küçük eşittir üç mü? Hayır değil. Döngü biter. Program çıkar. Şuraya gelir. Burada bir boş satır bırakır ve çıkar.
Bu şekilde arkadaşlar bunun çözümü de for loop. E, iki iç, iç içe iki for loop'la bunu çözmemiz mümkün. Şöyle yapalım. Şu boş satırı da silelim. Çalıştıralım, görelim arkadaşlar. üç girdim. Ah, güzel. bir, iki, iki, üç, üç. Yalnız bir şey unutmuşuz. Bunu yaparken döngümüz, algoritmamız doğru. Sadece format. Bizden ne istiyor arkadaşlar? bir. Alt satıra geçmemizi istiyor. Bak iki tane iki, üç tane alt satır. Bak biz doğru yapıyoruz aslında. bir, bir tane bir, iki tane iki, üç tane üç ama alt satıra geçmeyi unuttuk. Ne yapmamız gerekiyor? Bir düşünün. Durdurun arkadaşlar programı. Düşünün. Ben söyleyeceğim. Evet. Yapmamız gereken çok basit arkadaşlar. Şu döngüden sonra bir tane cout end line yazacağız ve alt e, satırı da e, bu şekilde alt satıra geçme işini de halletmiş olacağız. Hemen tekrar çalıştırıyorum. üç girdim. Bakın bir, iki, iki, üç. Gayet güzel. Bir daha çalıştırıyorum. dört girdim. Evet. Bizden istenen şeyi ulaştık arkadaşlar. E, yedi girsem, sekiz girsem gördüğünüz gibi gayet güzel çalışıyor. Evet. İç içe döngüler önemli arkadaşlar. Birçok ileri seviye sorularda iç içe döngüler kullanılır. Gerçek hayatta da kod yazarken sizler de kullanacaksınız. Çok sık kullanacaksınız iç içe döngüleri. Dolayısıyla bu örneği iyice anlamaya çalışın. Gerekirse tekrar izleyin. Siz kendiniz yapmaya çalışın. Programın başına getirin. Sadece soru kısmı dursun. Siz yapmaya çalışın. Sonra kontrol edersiniz. Yani bu örnek yavaş yavaş zorlaşıyor örneklerimiz. İç içe iki tane for loop döngüsünü nasıl yapacağımızı, nasıl kullanacağımızı, ne gibi yerlerde bakın kullanıldığını da görmüş oluyorsunuz arkadaşlar. Şimdi biz e, dizileri işlemedik şu an. Array'ler, e, matrisler mesela iki boyutlu matrisler var, iki boyutlu diziler var. Bunlar da çok kullanılıyor. İki boyutlu, üç boyutlu dizilerde her dizinin her bir matris boyutu için ayrı ayrı döngüde dönmeniz gerekiyor. İşte mesela orada gerekli üç boyutlu, iki boyutlu matrisleri veya tek boyutlu matrisleri, dizileri görmediğimiz için C plus plus'ta henüz ben öyle bir örnek yapamadım. Ben öyle bir örnek yapmak istedim size ama o konuyu daha görmedik. O konuya gelince belki unutmazsam matrislerle ilgili de iki, iç içe for loop'u gösteren bir örnek yaparım. Çünkü iş hayatında karşınıza çok çıkacak veya da sınavlarda arkadaşlar karşınıza çok çıkacak bu tarz sorular. Klasik sorudur, zor değildir ama ee, bunlar hem sınavlarda, üniversitedeki sınavlarınızda çıkar hem de işe giriş mülakatlarında bu tarz sorular arkadaşlar sizin dili bilip bilmediğinizi, algoritma, temel algoritma bilgisini, temel algoritma geliştirip geliştiremediğinizi ölçer arkadaşlar. Sizi böyle çok az bilgili, böyle işi ucundan bilen biriyle işi biraz daha iyi bilen, orta seviye bilen biri arasındaki farkı ölçen bir soru. E, tabii ki çok ileri seviye bir algoritma sorusu değil ama e, yavaş yavaş zorlaşacak arkadaşlar sorular. Burada güzel bir soru. İç içe iki döngüyü e, kullanabilmenizi e, görmek açısından size sorulabilecek bir soruydu. Sonraki derste görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.